Evet, soya soslu pırasalı börek için neler kullanacağız sevgili izleyicilerimiz? Bir paket yufkamız, üç yüz gram kadar pırasamız, ondan sonra iki adet havuç, bir adet kuru soğanımız, üç diş sarımsağımız, üç yemek kaşığı kadar soya sosumuz, beş yemek kaşığı kadar sıvı yağımız ve hatta dilersek zeytinyağı kullanabiliriz. Yani hangisi varsa elimizde onu da tercih edebiliriz, kullanabiliriz. Ondan sonra üç yemek kaşığı kadar soya sosumuz, ondan sonra beş yemek kaşığı kadar sıvı yağımız, bir tutam maydanoz veya da dereotu hangisini istersek kullanabiliriz. Ondan sonra iki adet domates, bir çay kaşığı kadar tuz, karabiberimiz, pul biberimiz ve kekiğimiz olacak. İçine pırasalarımızı ince ince doğrayacağız, içine ilave edeceğiz. Yavaş yavaş kavurmaya başlayacağız. İçine sırasıyla havuçları, ondan sonra baharatlarımızı, domatesimizi hepsini içine ilave edeceğiz ve güzelce bir şekilde bir kavuracağız. Soya sosumuzu ilave edeceğiz. Ondan sonra iyice bir harcımız hazırlandıktan sonra yufkamızı ortadan keseceğiz. Harcımızı ilave edeceğiz ve katlayacağız. Katladıktan sonra tepsimizin içine dizeceğiz. Üzerine yumurta sarısını süreceğiz ve tekrardan fırına göndereceğiz. Afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.